Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. İhlasla ömründe bir kere bu salatı okuyan kişi cehenneme girmez. Cehenneme girmesi mukadder olana okuması nasip olmaz. Muhammed el-Bekri Hazretleri rahmetullahi aleyh. Ey Allah'ım, bütün kilitlenmişleri açan, bütün geçmiş peygamberleri sonlandıran, hak din olan İslam'a senin izninle yardım eden ve senin dosdoğru yoluna ileten Efendimiz Muhammed'e sallallahu aleyhi ve selleme, onun al ve ashabına, onun gerçek kadrinin ve büyük şanının miktarınca salatu selam eyle. Hücreme Kur'an sokmamı engellediler. otuz yıldan beri Kur'an-ı Kerim'i ezberlediğimi ve içinde sakladığımı unuttular. Sadece dokunmak istedim diyor Şehit Muhammed Musi. Ezenin köpeği olma, ezilenin aslanı ol ki mezar taşına it değil yiğit yazsınlar. Masum insanları öldürmenin utancını kapatacak büyüklükte bir bayrak yoktur. İkamet salate imauddin. Namaz dinin direğidir. İslam ahlakının en güzelleri sabırdır. Şükür ve tefekkürdür. İnsan tefekkür ehli olmalı. Tefekkür ehli olan insan Cenab-ı Hakk'a ne yapar? Yakınlaşır. Kabisa bin Muharrik Peygamber Efendimizin kendisine bir şey öğretmesini rica etti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Subhanallahil ve bihamdihi Subhanallahil azim sabah namazını kıldıktan sonra üç kere okumasını ve bunun körlükten, cüzzamdan ve felçten muaf tutacağını söyledi. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. El azim, el kerim, el rahim, ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum ve etûbü ileyhi. Tevbet abdi zalimin li nefsi la yemliku li nefsi mevten ve la hayatan ve la nuşura. Ve selit tevbete vel mağfirete vel hidayete lena innehu huvet tevvabur rahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Salavat getirdikçe kişi ne yapar? Resul-i Zişan aleyhissalatu vesselama daha çok yakınlaşır. Günahların kalbi karartacağını hiç aklından çıkarma. Kendini bir kere tart. Bak bazı kişiler ne söylerler. Eğer işlediğin günahlar seni korkutmuyor, ibadet etmeye zaman ve zemin bulamıyor, yola gelemiyorsan kalbin kararmış demektir. Hiçbir günahı küçük görme. Sonra büyük günahlar işlemekte okuduğun halde kendini pak sanan kişiler durumuna düşersin. Bayağıdır bu tarz edep dışı görüntülere İslami sözde sayfalarda denk geliyorum. Şehvi bastırılamayan duygularımıza dini alet etmeyin bari. Bir mümin eşine sarılıp neden aleme yayar? Çok yazık. Denk gelirsek uyaralım inşallah. Ezan kutsal değildir. Taksim'dekilerin özgürlük talebi ezandan daha kutsaldır diyen solcu yazar Levent Gültekin, Saadet Partisi adına konferans veriyorum. Diyeceklerim bu kadar.
Peki kim kazandı İstanbul'u? İstanbul'da yüz yirmi bin oy aldık. AK Parti on beş bin oyla kaybetti. Biz kaybettirdik. Kaybettireceğiz. Bunu herkes bilsin. Hasan Damar, Saadet Partisi hatibi. Daha ne diyelim bunlara biz? Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin fi kulli lemhatin nefesin. Bi adedi ma bi adedi kulli malumun lek. Peygamber Efendimizin manevi terbiyesine girmek isteyen, bu salavata devam edene zahiri manevi bütün maddi ve manevi ilimler açılır. Ledun ilmi açılır. İhlas, dünya faydalarını düşünmeyip ibadetlerini yalnız Allahu Teala'nın rızası için yapmaktır. Ey Allah'ın elçisi, bana çok salavat, sana çok salavat getiriyorum. Duamın ne kadarını salavata ayırayım? Peygamber Efendimiz dilediğin kadarını buyurdu. Hazreti Übey yine sordu. Dörtte birini ayırayım mı? Peygamberimiz yine dilediğin kadar. Yarısını dedi, artır dedi. Peki o zaman tamamını salavata ayırsam, işte o zaman Allah senin bütün sıkıntılarını giderir ve günahlarını da bağışlar. Kıyamet. İslam güzel ahlaktır. Müslümanlar kişi ailesinin nafakası için harcar ve bundan sevap umarsa bu ona sadaka olur. Kütüb-i Sitte. Biriniz sırt üstü uzanıp da sonra ayaküstü ne atmasın. Kütüb-i Sitte hadis-i şerif. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve evladi ezvacı zürriyeti ve ehli beyti ve asharihi ve ensari ve eşyahi muhibbi ve ümmeti ve aleyna mahum ecmaine ya erhamer rahimin. Ve Zekeriya izâ rabbehu rabbe la Rabbi la tazirni ferdan ve ente hayrul varisin. Ve Zekeriya Rabbine şöyle nida etmişti. Rabbim, beni tek başıma bırakma. Sen varislerin en hayırlısısın. Evet, nimet içinde inam görünür. Rahman'ın iltifatı hissedilir. Nimetten inama gelsen, münimi bulursun. Hem bir eseri samadani, bir mektup gibi bir saniye Zülcelal'in esmasını bildirip, nakıştan manaya geçsem, esma yoluyla müsammayı bulursun. Selahaddin Eyyubi vefat ettiğinde başveziri Şam sokaklarında dellal gezdirerek şöyle bağırmıştır. Ey ahali, bilmiş olunuz ki Mısır'ın, Sudan'ın, Libya'nın, Filistin'in, Şam'ın, Halep'in, Musul'un, Hicaz'ın ve daha nice ülkelerin hükümdarı olan Sultan Selahaddin Eyyubi vefat etmiştir ve Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Şahsi parası cenaze masraflarına yetişmediği için bunlar yakınları ve dostları tarafından karşılanmıştır. Hindistanlılar kendisini, kendilerini koruyamayan putlarını böyle kırdılar. Ey kafirler, putperestler, siyonistler, haçlılar, masonlar! Putlar üzerine bir kuş pislese kendini koruyamaz. Sizi nasıl korusun? İnsanı ve her şeyi yoktan yaratan ve ayakta tutan Allahu Teala'dır. O Halik'tir, Hay'dır, Kayyum'dur. Zülcelali vel İkram'dır. Ondan başka her şey batıldır, taguttur.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Dostlar, biz bu aleme Allah ile beraber olma sırrını tahsil etmeye geldik. İnsan olarak mahlukat içerisinde Cenab-ı Hak tarafından seçildik ve bu aleme bir görevi yerine getirmek için gönderildik. Bizim görevimiz Allah ile beraber olma sırrını tahsil etmek. Allah bizi yakmak için değil, sevmek için yaratmıştır. on sekiz yaşında dövme yaptıran bir gence ne güzel çağdaş gençlik deniliyor gözüyle bakılırken, aynı yaşta inançlarından dolayı ötüne, örtünen bir gence de bu yaşta ne kapanması diye yobaz gözüyle bakılıyor. Eşitliği savunduğunu söyleyen insanların ayrımcılığı da tam burada başlıyor. Mümin kadınlara söyle, harama bakmaktan korusunlar. Namus ve iffetlerini muhafaza etsinler. Görünen kısımları yüz, el, ayak müstesna olmak üzere zinetlerini teşhir etmesinler. Başörtülerini yakalarının üstlerine kadar örtsünler. Nur Suresi otuz otuz bir. Ey nefis, seni tutup düşmekten muhafaza eden Zat-ı Kayyum'a dayan. Senin mevcudiyetinden dokuz yüz doksan dokuz parça onun uhdesindendir. Senin elinde yalnız bir parça kalır. En iyisi o parçayı da onun hazinesine at ki rahat olasın. Allah hükmedicidir, dilediğini yapar. Derdin ta kendisinden deva yaratır. Sen varlığını, malını, mülkünü güzel bir şekilde infak et. Bir de gönül almaya bak ki o gönlün duası mezarda, o kapkara gecede sana ışık versin, nur olsun. Ey rahmeti sonsuz olan, ey merhameti nihayetsiz olan, ey bağışlanmasına sınır olmayan, ey hesapsız iyilikleri sonsuz minnet ettiğim Allah'ım, kusurlarımı affet, günahlarımı mağfiret, mağfiret buyur, seyyiatımı bağışla, hatalarımı ört, ayıplarımı setreyle. Ya Kayyum, Ya Gaffar, Ya Rahim, Ya Settar, Ya Tevvab, Ya Rahman, Ya Alim, Ya Hakim, Ya Aziz, Ya Semi, Ya Kadir, Ya Rabbel Alemin. Allah'ım bizi affet, bizi bağışla. Sen her şeyi gören ve bilensin. Gizli ve açık bütün dualarımızı kabul eyle, bize yardım eyle. Ya Zülcelali vel İkram.